Şöyle diyelim, e, biliyorsunuz içsel konuşmalarımız var ve bu içsel konuşmalar zaten hep devam ediyor. Belki e, uykumuzda bile, yani rüyada bir şekil aslında bir şeyleri görmek değil, bizim bilinç altından çekilen görüntüler ve seslerden ibaret. Ay böyle de kendimi görmeyince de bir tuhaf oluyor. Heh, beni görün <laughs> istiyorum. Ee, bu içsel konuşmalar yogada özellikle bu dersler içerisinde onları fark etmekle ilgili de hani çalışmak için bayağı bir hani e, dikkat ediyorum. Çünkü o kadar otomatikleşmiş, böyle bozuk plak gibi tekrarlanan konuşmalarımız var ki hani düşüncelerden bahsediyorum aslında. Onlar içsel konuşmalar gibi, cevabını da biz veriyoruz. İşte bir şey söylüyoruz, böyle diyaloglar var. Sanki tek bir kişi değil birkaç kişi varmış gibi zihnimizin içinde. Aslında bu içsel konuşmaların yüzde sekseni doksanı hep tekrarlanan, belli döngülere, kısır döngülere girmiş e, düşünceler. Yeni çok fazla yok maalesef. Çok az var. Zaten e, bu derslerle de yapmak istediğim bu. Bunun hem farkına varmak hem de yenilerine yenilerini koyabilmek. Belki biraz daha böyle hmm, o yönleri gerçekten kendi yararımıza değiştirebilmek. Çünkü hani yüzde seksen hep aynı diyoruz. Bize zarar veren de sürekli tekrarlanıyor ve fark etmiyoruz. İşte alışkanlıklar, kısır döngüler, hep aynı tarz şeylerin karşımıza çıkması. Çünkü bu biraz böyle hani dünya okulu gibi diyoruz ya hep. Onun e, bize verdiği aslında hiçbir şey boşa değil. Ceza diye bir şey yok. Yaşadığımız her şey bizim daha e, bilinçlenebilmemiz, idraklenebilmemizle ilgili. Yani bu bir yolculuk. Hepimiz evet aynı yolculuktayız ama hepimiz o e, yolculuğun aynı noktasında değiliz. Olay bu zaten. O yüzden hani e, bilinç farklılıkları, buna e, daha anlayışlı, şefkatle yaklaşabilmek. Çünkü herkes kendi yolunda. Ne yapıyor olursa olsun dışarıdan belki çok büyük yanlış, çok büyük suç e, gibi görünen şeyler bile aslında o kişinin kendi yolculuğunun bir parçası. Eğer biz zarar görüyorsak, onun o mesela kötülük diyelim, Biz zarar görüyorsak demek ki bu yolculukların kesiştiği bir yerlerde biz de yine payımıza düşeni, nasibimize düşeni alıyoruz demektir. Yani hiçbir şey tesadüf değil aslında. İşte bu içsel konuşmaları fark etmek, biraz daha o bilinçlenme aşaması, başka insanların da içsel konuşmalarının olduğunu, yani ilk başta hani diyorum ya, önce can yeleğini kendimize takıyoruz. Sonra etrafımızdakiler, çocuğumuz, işte sevdiklerimiz, belki artık tüm dünya vesaire. Yani kendimizi anlamadan başkalarını anlayabilmek çok kolay değil. O zaman zararlı bir anlamı oluyor. Yani eksik bir anlamı oluyor. Hani acıma şeklinde olabiliyor, şefkat olmuyor, acıma oluyor. Hani derler ya acıma, acınacak olursun diye. Biraz da e, belki bir şeyleri kendi haline bırakabilmeyi de yapabilmemiz gerekiyor. Biz her şeyi kontrol etmeye çalışabiliyoruz. İşte sevdiklerimiz zarar görmesin. Ama herkesin, evet tabii ki yaşamlarımız kesişiyor. Belli roller var karşılıklı. Aldığımız şeyler, verdiğimiz şeyler. Ama e, bazı şeylerde de kontrolümüz olamayacağını ve hatta kontrol edebiliyorsak bile etmememiz gerektiğini, kendi haline bırakmamız gerektiğini biraz da e, anlayabilmek, o da iyi bir bilgelik getiriyor yani. Ben de tabii ki bu konuların içerisinde sürekli varım. Aile üyeleri, işte etraf, çevre, öğrenciler bir sürü şeyler yazıyorlar. Veya kendimle ilgili, anne babamla ilgili çok şey yaşıyorum. Ee, gerçekten oturup tefekkür etmek, o içsel konuşmaları dinlemek çok iyi. Yani cevap vermeden dinlemeye çalışmak. Bırakın onlar birbirlerine cevap <laughs> versinler. Ama o içsel konuşmaları duyan bilinç olarak eğer var olabilirsek o anda, burada yaptığımız pratikler gibi o kadar değerli olur ki sonuçları. Ee, yani bunu zaten kelimelerle istediğim kadar konuşayım, yirmi dört saat konuşayım, haftalarca konuşayım. Çok da karşılık bulmayacak, bir anlamı olmayacak ta ki deneyim gelene kadar. Yani bedenen ve zihnen bunu yaşayana kadar. Gerçekten hmm, evet buymuş. Hani hal etmek denilen tasavvufta da olan şey olana kadar zaten işte öyle dersler devam ediyor. Veya bilgi şeklinde sadece geliyor. Kelime kalabalığımıza bir şeyler daha eklenmiş oluyor. O kadar. Yani deneyime dönüşmediği zaman gelen bilgi, alınan eğitimler, işte sertifikalar, diplomalar biliyorsunuz. Herkes şimdi oradan oraya koşuşturuyor. Ee, ama hani bunların değeri ancak deneyimle birlikte birleşip bilgeliğe dönüştüğünde, bilgi bilgeliğe dönüştüğünde değer kazanıyor, değeri artıyor. Ee, o yüzden içsel konuşmaları dinlemek çok önemli. Bunu da matımızın üstünde başlayacağız. <laughs>